Sızısını yüreğinde taşıyanlar bir araya gelerek bu yolculuğa koyulmuşlar.
Kahramanmaraş Platformu, Mavi Marmara saldırısının 15. yıl dönümünde Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi önünde bir araya gelerek Gazze ve Kudüs'te yaşananlara dikkat çekti.
Gemisindeki ve Gazze'deki tüm şehitlerimizi anmak, terörist İsrail'i lanetlemek, Gazze ve Kudüs özgür olana dek mücadelemize devam edeceğimizi, Filistin için, Gazze için artık somut adımların atılması ve harekete geçilmesi gerektiğini tüm dünyaya haykırmak için toplanmış bulunmaktayız.
Yapılan açıklamada İsrail'in uluslararası sularda gerçekleştirdiği saldırıda hayatını kaybeden Mavi Marmara şehitleri anıldı, Gazze'de devam eden insan hakları ihlalleri sert bir dille kınandı.
Mazlum Gazze halkı canı pahasına her gün yardım ulaştırmaya çalışan insani yardım görevlilerini dahi hedef alan bu alçak saldırıyı lanetliyor. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Terörist İsrail şunu iyi bilmeli ki bu saldırılar özgür Gazze, özgür Kudüs, özgür Filistin davamızdan bir adım dahi bizi geri attıramayacak.
Açıklamada ayrıca son 265 günde 120 binden fazla insanın şehit edildiği, 37 bin kişinin kayıp olduğu, 1 milyon 900 bin sivilin yerinden edildiği hatırlatılarak İslam ülkeleri ve uluslararası kuruluşlar derhal harekete geçmeye çağrıldı.
Dünya 2 yıla yakın bir süredir en büyük zulümlerden birine canlı olarak şahitlik ediyor. İsrail tüm dünyanın gözleri önünde Gazze'de soykırım yapıyor. Son bilgilere göre Filistin'de büyük kısmı kadın ve çocuk olmak üzere 60 binden fazla kişi şehit oldu. 125 bine yakın kişi yaralandı ve binlerce insan hala enkaz altında. Ne acı ki şehit sayısı her geçen gün, her saat artıyor. Resmi rakamlara göre işgalci İsrail'in saldırıları sebebiyle 1 milyon 900 bin sivil Gazze içerisinde en az bir kez göçe zorlandı. Gazze'de açlık sebebiyle bebekler ölüyor. İnsanlar gıdaya ulaşamıyor. Haftalarca insani yardımın giremediği Gazze'nin bazı bölgelerinde insanlar artık yabani otlarla beslenerek ayakta kalmaya çalışıyor. Ama Gazze'li kardeşlerimiz haklı davalarından asla vazgeçmeden zalimlere karşı verdiği izzetli mücadelelerini sürdürüyorlar.
Bugüne kadar gereken güçlü adımları atmayan İslam ülkeleri daha fazla gecikmeden kınamaların ötesine geçmeli, tüm gücünü insani yardımların girişini sağlamak ve bu işgali bitirmek için seferber etmelidir. Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından alınan tüm uluslararası kararlara rağmen işgalci İsrail hukuk tanımıyor, zulme ve işgale devam ediyor. Ne yazık ki bu zulmü durduracak somut adımlar atılamıyor. Uluslararası mekanizmalar ve kuruluşlar, askeri, ekonomik ve diplomatik olarak büyük güçlere sahip devletler olanları sadece seyrediyor ve etkisiz kınama açıklamaları yapıyorlar. Oysa dünyadaki tüm vicdan sahipleri İsrail'e somut ve etkili bir şekilde karşı durulmasını bekliyor. Çünkü terör devleti İsrail sadece güçten anlar. Buradan vicdan sahibi herkese sesleniyoruz. Yaşanan bu soykırım karşısında herkesin üzerine düşen sorumluluklar var. Herkes bu büyük soykırıma karşı harekete geçmelidir. Herkes, hepimiz Gazze'deki işgalin son bulması için mücadele etmek zorundayız.
Kahramanmaraş Platformu, Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin özgür olana dek mücadelemizi sürdüreceğiz mesajını verdi.
Kahrolsun İsrail, kahrolsun.